Ne göstersem <laughs> ona da karar veremedim. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bugün size Brookhaven'daki gizli yerleri göstereceğim. <laughs> Kararımı verdim. Önce bir büyüyelim. Az önce video çektim olmadığı için. <laughs> Bu arada burada bir taktik var. Bunu görmeyenler varsa bakın. Bunu net görmeyenler vardır. Yani bunu görmüyorsanız arkadaşlar ona tıklayın. Tamam mı? Tam buna tıklayın. Şuradaki ayarlar yerine tıklayın. Bakın ben tıkladığımda burada hızlı koşma şeyi var. Ama ekranda hareket ettiremiyorsunuz. Ve Roblox'lular gibi arkanızdan duman gibi bir şey çıkıyor. Neyse artık. <clears throat> Gizli yerler benim bayağı bir bildiğim var evlerde falan. Ama bakın öncelikle size hastanede bir yere göstereceğim. Burayı siz zaten biliyorsunuzdur. Bakın. Hop, şuraya çıkamadım. Orada bir yer görüyorsunuz ya, onun taktiği de var aslında oraya çıkmanın. Bakın. Çok kolay bir taktik hem de. Şuradan gelin. Ondan sonra buradan gelip şöyle binip buraya gelip ben tabi sıkıştım. Kolayca çıkabilirsem şuraya. Aynen direkt böyle çıkalım. <clears throat> Buradan girip burası böyle bir yer karşılıyor sizi. Ve burada da bakın bunu üstüne tıklayıp yanıyor bu. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakın burada silah da var. Yani buradaki yerler iyice korkunç bence. <clears throat> Yani küçükler oynuyorsa falan korkar buradan net. Şuradan inebiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim yer burası, görüyorsunuz. Tam buradan çıkıyordum. Çıkamamıştım. Bir yer daha var. Siz orayı biliyorsunuzdur az önce gösterdiğim yere. Bir yer daha var. Burayı gelip burayı biliyorsunuzdur. Ama burayı hiç bilmiyorsunuzdur. Bakın. Hangi kanalların izleyenler vardır. Şuna basın. Şu mavi şeye basın. Böyle bir yere geliyorsunuz. Yani ben bile burada nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Şurada bir şey var. Bunların altında bir şey var ama onlara basıp denize ışınlanıyorsunuz. Böyle bir çıkabilirsem. Bundaydı galiba. İnebilirsem artık. <clears throat> Aa bakın bu. Bu arada derslerim nasıl gidiyor? İşte böyle ışınlanıyorsunuz. Benim derslerim güzel gidiyor. Yani bu sabah bizim Ankara'da bayağı bir yağmur yağdı ya. Ondan dolayı okula gitmedim ben.
Bir dakika bekleseniz arkadaşlar. <clears throat> Heh, tamam. Az önce bir şey söyledim de birisi. Bu arada Brookhaven'da gerçekten bayağı gerçekçi olmuş ama şey yani gölgemiz yok bizim, baksanıza. Brookhaven'da bence bunu da yaparlar sonradan. Yani yapmaları gerekiyor. Ben şimdi dolaşıyorum öyle boş boş ama video da uzun sürecek bayağı. <laughs> Şey yapacağım bunu. BV ışınlanalım. 12 numara ışınlanalım mesela. Bakın yeni bir ev geldi biliyorsunuz. Şu kale gibi bir ev geldi. Tam şu. Görüyorsunuz zaten. Basın. Bu arada biz bu evde gizli yeri bulduk. Ve benim Hasan diye bir kankam var. O gizli not bulmuş. Onu bana cidden gösterdi ve orada bir şeyler yazıyordu. Nereden bulduysa artık o da. Şuradan bir çıkalım. Bayağı bir yeri arıyoruz. Böyle aradıktan sonra iyice bir arayalım da. Bayağı gizli bir not yani var. <clears throat> Şuradan inin. Burası zaten şey yeri. Kapatma yeri. Bak şunu açayım. Hı. Burada küçülüp girebiliyorsunuz. Ben şey yazmıştım. Bu arada şey benim <laughs> İngilizcem de yok. Şey olacak. <clears throat> Oyun İngilizce mi sizde Snake? Aynen bu hurt. Tamam. Bununla da giremiyorsunuz. Ancak küçülüp girebiliyorsunuz arkadaşlar oraya. Info da vereyim. <clears throat> Şuraya girdiğinizde burada ışık tutsanız bile bir fayda etmiyor. Çünkü orada hiç ama hiçbir şey yok. Bu arada şu güncellemeden bahsetmek isterim ki yani şuna bakın. Bakın bak bak. Ok var. Bunları alın. Bunlar bayağı iyi. Üstte bakın. Bakın bak. Bak bak. Böyle hareketler yapabiliyorsun. Tak tak tak. Tak tak. 2 dakika durun gene. Evet. Yine devam ki. Bizim aile <laughs> şeyinde birazcık sıkıntı var da. Bakın. Bu arada şey yapın. Bakın. Oku sadece bir duvara atarsanız bu ok vuruyor. Bakın. Burada oklarım var şu anda. 2-3 tane okum var burada. 2 tane var. Hadi lütfen abone olup like atın. Oo bak bunu görmemiştim. Keskin nişancı. Evet patron. Şu an iki nişan aldım ve ikisini de görüyorum. Pembeli olan. Pff. Ona dikkat et. O benim kızım. Diğerini vur. Aşıla aşıla dindirin. Oha. Oğlum bayağı gerçek. Oo diyor.
Bang. Bu bıçağı, ay kılıç mı bu bıçak mı ne artık. Bunun da bayağı özellikleri var. Böyle vuruyor vuruyor, başka bir şekil yapıyor. Silaha baktık. Ay videoyu kapatıyordum. Şimdi bunu. Bu arada bunu silemiyorsunuz.
What's up? Sorry.
Şimdi üste geçelim. Üst zaten böyle. Abi hala Hasan Bulut o gizli notu nerede buldu? Nasıl buldu? Hala aklım almıyor. Bakayım. Buraya da giremiyorsun. Bu arada biz burada bir gizli yer bulduk. Yani iki tane falan. Göstersene diyorsanız göstereceğim şimdi. Bu arada buraya da saklanabilirsiniz bakın. Buraya giriyorsun. Arkan gözükmüyor. Kafan. Duvarı yiyorsundur. Abi bu video çok mu uzadı? 7 dakika oldu da ya. <clears throat> Üste geçelim. Yine üst taraflar aynı. Bakın. Gizli yer bir buradaydı galiba. Bakayım. Bakın şuralara bakın. Burada gizli yerler oluyor. Bu ne lan bu? Neyse. Bakın burada vardı. Burada vardı galiba. Aynen burada vardı değil mi? Bakın. Burası gizli yer işte. Bu arada bu kim diye sorarsanız bu Mr. Brookhaven arkadaşlar. Bunun içinde bir şey de yok. Yani buradan çıkıyorsunuz gene. Bu arada bu hangi oda? Beyazlı oda bakın. Beyazlı oda. Şey hep şu yataklarına bakın. Bunda yoktu. Evet. Küçük olan tablolarda normalde yok. Büyüklerde var. Bakın. Gene bu da büyük. Bunda da var. De. Bakayım. Aa yok lan bunda. Bunun olması lazım. Neyse. Yoksa yok. Ne yapalım? Şu perdeleri çektiğimde. Bu arada perdeleri yani bir tık daha şey gerçekçi yapsanız. Var ya oyun tam yani. Şurayı ben açamıyorum. He tamam, buraya açınca oluyormuş. Daha kapatalım. Buradan çıktığınızda burada bakın nişancı yerleri var. Yine. Yani bir kalede olması gereken şey bu bence. Buraya neden koymadınız bilmiyorum. Buraya çıkma yerlerini falan. Sadece bir yerde var. Bakın bu ne? Arena. Bu değişen galiba. Aynen. Bakın. Buradan ok falan alın. Ok aldım. Bakın şimdi. Tam sarıdan vurayım mı?
What? Neye geldi? Kırmızıya geldi. <laughs> Bir de şuna vurayım. Dog. Ya gene kırmızı. Hasan bunu tam sarıya tutturuyordu. Hep de Hasan'da şans var valla. Tuvalet Tower Defense'de bile hep defense diyeceğim ben artık ona. Defense. Oha, tam sarıya tutturdu. <gasps> Aa, bu benim rekorum. <laughs> Bakın hep buna tutturmuşum. Bunu atayım. Donk. Bu bile tutturamadı. Ya size yuh yani. Burada bu videoyu yayınlayabilirim. Yayınlayamayayım. Konuşamadım. Ya da yayınlamayacağım. Şaka, yayınlayacağım. Az önce düşüyordum, gördünüz mü? Tam böyle kaldım bak. Tam böyle kaldım. <laughs> Ayağım böyle kaldı. Tam düşüyordum. Bence artık yani öbürkü askerler buradan çıkar. E çıkamıyoruz. E merdiven kullanılır. O kadar mantıklı. Beyin bedava. Bakın şimdi. İşte arkadaşlar bu video çok uzadı. Bunun öbürkü videosunu da çekebilirim bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Kankiler.